Şurası olmadı sanki. <gasps> Burası da olmamış. Böyle yapınca gözükmüyor. Düzeltip geleyim şöyle. Oldu sanki. Tamam, başlayacağım şimdi. Evet. Başlıktan da gördüğünüz gibi.
Başka görüyor musunuz? Ne görüyorsunuz?
Bu adam çok salak salak hareketler yapıyorum. Tamam. Başlıyorum. Ya şimdi şöyle, benim aklıma şöyle bir fikir gelmiş. Ne zaman geldiğini bile bilmiyorum. Buraya yazmışım. YouTube'la alakalı ilk sayfam burasıymış. Üçüncü sayfam burasıymış gibi bir şey. Şimdi şöyle, sevdiklerinize işte özel günlerinde, ne bileyim doğum günün olur, sevdiği bir mevsim olur, bir şey bir şey. Yani bir ton gün var işte saçma sapan. Onlarda da olur. <laughs> O günlerde hediye edebileceğiniz veya içinizden geldiğinde hediye edeyim ama ne alayım? Bir şey hediye alayım ama ne yapayım? Ne alayım? Ya da ne hazırlayayım gibi şeyler aklınıza geliyor olabilir. O yüzden benim de aklıma böyle bir fikir geldi. Şimdi öncelikle bence yenmeyecek bir şey almayın. Ya insanın işin ne yarayacak ya da yenecek bir şey olmalı. Çünkü diğer türlü saçma sapan bazen bir şeyler alınıyor ki bana ne alındığını söylemeyeceğim. Saçma sapan şeyler alınıyor ve bu sefer hani atsan atamıyorsun, satsan satabilmiyorsun gibi bir duruma düşüyorsun. Öyle. Şurada niye benim her seferinde kulağım gibi görünüyor ya? Dizilerdeki bakışma sahnelerine döndü hayatım, yemin ediyorum ya. Evet, şuraya yazdım birkaç tanesini. Şuraya da ayırmışım. Buraya ne ayırmışım acaba? He, yo. He. Bu hafta çekilecekler yazmışım. Kim bilir ne zaman. Bir ton da şey yazmışım. Hiçbirini de çekmemişim. Şimdi öncelikle kendi sevdiğim şeylerden başlayacağım. Şu kameraya bakmaya çalışıyorum. Evet. Ya bence kum saati çok güzel bir hediye. Bilmiyorum, ben çok hoşuma gidiyor. Böyle plak, pick-up tarzı şeyler de alınabilir. Çok pahalı artık ama paranız varsa alın. Ya gerçekten alın. Çok değerli, çok böyle gramofonlu bir tane pick-up kim istemez. Tamam. Düşük bütçelere geçiyorum. Kum saati. Kar küresi. Ya hani bazıları kar kürelerine laf edebiliyorlar. İşte artık çok cringe oldu. Ay bunlar da sen de çocuk musun? Ne alakası? Ne alakası var? Bence gayet güzel.
Güzel yavrum. Kar küresi olur. Özellikle şöyle alttan ışıklı böyle müzikli tatlış bir şey olabilir belki. Ya da mesela bazıları ailesinin fotoğrafını bastırıyor böyle içine, çok güzel oluyor. Müzik kutusu ayrıyeten. Ya bilmiyorum, ben müzikli olan her şeyi severim. Bunun yanında LED fotoğraf çerçevesi var. Böyle ışıklı. İçinde işte fotoğraf da bastırıyorsunuz. Çiçek sepetinden almıştım 1, 2, 3 yıl önce. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşıma. Şuraya koyarım görselini. O gerçekten ya bence güzeldi. Çünkü ben onu kendime almayı düşünüyordum. Onu <laughs> almıştım. Çünkü kendime para veremiyorum. Genelde başkasına alabiliyorum. Özel ahşap ajanda olabilir. Mesela üstünde isminin ya da işte artık rumuzu neyse onun kısaltımının olduğu bir şey olabilir. Bunun yanında işte ben aynı arkadaşımı aldım he bunu gene. Onu da ondan bir sonraki yıl veya iki sonraki yıl aldım. Özel kalemli özel ajanda. Onu da çiçek sepetinden aldım. Çiçek sepeti diğer yerlerden ucuz, ne yapayım, param yok, öğrenciyim ben. Tamam. Böyle şeyler olabilir. Sonra mesela şey olabilir. Hani illa maddi veya manevi olmasına gerek yok. Tamam, bu da maddi şeyler de olabilir ki. Ama mesela işte arkadaşınız, işte sevdiğiniz, ne bileyim eşiniz, dostunuz, akbaba, aman akrabanız pardon. <laughs> Bir şey düşünmedim şu an bakarken aklıma geldi bu espri ama genelde akrabalar akbaba gibi olmuyor mu? <laughs> Tamam. <laughs> Kadın çok saçma, niye böyle oldu ya? Gece diye mi acaba? Çok saçma sapan konuşuyorum ya. Of. <laughs> Çok gülesim geldi. Ay. İnşallah bir de sesim gidiyordu. Çünkü bence bu video çok eğlenceli. <laughs> Kendi başıma. Aa, burnum şöyle yapsam acaba kalkar mı? Tamam neyse. O biliyor musun ben kardeşime küçükken şey böyle böyle yapıyordum hep. Şöyle yapıyordum ki burnu böyle şey hep aynı model kalsın. <laughs> Çok güzel. Bebek burnu. Tamam. Bir gününü güzelleştirmek için işlerine yardım edebilirsiniz. İşte ne bileyim atıyorum o gün evrak işleri varsa, mailleri kontrol edilecekse artık, ev işi yapacaksa onları yapabilirsiniz. Bence bu insanın gününü en güzelleştirecek şey de bu. Bir de işime niye karışıyorsun? Sana ne? Denebilecek şey de bu. O kişinin karakterine göre mesela biri benim işime karışırsa nefret ederim. Çok gıcık olurum. Ama atıyorum mesela annem evin temizlenmesini istemiştir. Giderim işte süpürge alırım evine, temizlerim. Mesela dün yaptım. Çok da mutlu oldum. <laughs> Gibi şeyler olabilir. Ondan sonra mesela ilgisi olan dala ait eşya. Mesela kardeşime ben böyle şövalye almıştım. Şövalye almıştım. İşte tuvalle, guaj boya, böyle fırça setleri falan almıştım. Aşırı hoşuna gitti. Aşırı mutlu oldu. Ya bence böyle şeyler alabilirsiniz. Sonra Gitar çalıyorsa mesela onunla alakalı işte kılıf alabilirsiniz. Pena alabilirsiniz. Pina mı deniyor, pena mı deniyor? Pena alabilirsiniz. Böyle mesela şey oluyor hatta özel penalar oluyor ya. Mesela manganım var. Allah'ım ya, gitarım şurada tepede şöyle vaziyette şöyle bakıyor resmen bana, kırık ya küçük ya. Hayko abi senin yüzünden kırmışım. Sayılır. <laughs> Ama mesela işte eğer düşük bütçeli böyle şey müzik aleti almak istiyorsunuz, kalimba olabilir gene. Sonuçta başlangıç aşaması işte ukulele olabilir gibi küçük tatlı şeyler olabilir. Bak buraya bile yazmışım. Daha çok işine yarasın. Koyacak yer bulamazsa ne olacak yazmışım. Ha mesela şey, onun için özel bir QR kod yazmışım. <laughs> Bunu araştırmadım. Araştıracaktım da videoyu bugün açacağım düşünmemiştim. Mesela şey oluyor ya Spotify'da falan QR kod okutarak giriyorsun. Acaba onun özelleri var mı? Çünkü mesela bu çikolataların arkasında falan bastırıyorlar. Eğer böyle bir şey yaparsanız ve orada açtığında sevdiği bir şarkı, işte bir podcast, bir ne bileyim sesli kitap bir şey çıkarsa bence çok güzel olur. Evet. Kolay yazılımlar yapabilirsiniz. Böyle yazılımlarla. <laughs> Kolay böyle site tasarlayabilirsiniz. İşte yani böyle daha minnacık bir şey olur. Orada işte ona iletmek istediğiniz bir mesajı yazabilirsiniz böyle. Ben örneklerini üşenmez yazarsam gösteririm veya Google'dan bulursam gösteririm. Neyse işte biz bilişim okurken lisede işte böyle site tasarlamayı falan öğrenmiştik ve ya bilmiyorum, böyle şeyler bence güzel olur. Bir anda hiç beklemediğiniz bir anda diyorsun ki şu şeye bir tıklar mısın diyorsun, linke bir şeye. Pıt diye açılıyor karşısına. Ay ne kadar güzel, ne kadar iyi yavrum. Şöyle niye eğiliyorsan? Mesela şey demiştim. Sevdiği cins böyle şekil işte tür hemen ne halsı. Retro çerçeve tablo. Mesela bende var. Ben kendim almıştım ve çok da mutluyum. Onlardan gene olsa gene alacağım. Gerçi Trendyol'da falan var da. Sanal yerlerde olunca param çok gidiyor. Evimin burada kurmuşlardı yazın. Vallahi param oldukça alıyordum. Şimdi Trendyol'dan olsa bütün paramı oraya harcayacağım. Sonra mesela sevdiği bir yazarın işte mesela bazen Sherlock Holmes'un falan şey oluyor. Özel basım kitapları oluyor. Ondan sonra cığıma işte böyle sahaflarda falan imzalı kitapları oluyor. Ya da imzalatabiliyorsanız imzalatın, tabii o daha güzel. Yani öyle kitaplar olabilir. Mesela özel basım işte imzalı vesaire. Çok güzel olur. Ya da mesela hani hiç buna da bu kadar uğraşmadan şu göz kontağı kurmaya çalışıyorum. Unutmamaya da çalışıyorum bir yandan. Kafam şöyle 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 ayrıldı resmen. Katman katman. Hani onun çok sevdiği bir yazar vardır. Mesela Oğuz Atay vardır. Canım Oğuz Atay. Onda olmayan bir kitabını mesela atıyorum Mustafa İnan kitabını alabilir.
Ya onda olmayan bir şey alabilir. O sevdiği yazarın. Şairin tabii ki aynı zamanda. <laughs> Mesela bak ben bunu geçen anneme doğum gününde aldım kardeşimle beraber. Aşırı güzel. Ya bence çok güzel. Çünkü benim annem asla ve kat'a su içmez. Sağlığımız için su içmemiz gerekiyor ki günde 2 litre diyorlar. Annem de asla içmez. Tamam ben de içmem ama bana annem getiriyor, zorla içiriyor. Ben annemi sürekli getiremem, ben üşeniyorum. <laughs> Neyse canım ona. Ben de 2 litre <laughs> şişe aldım şu motora. Getireceğim de şu an çok üşeniyorum ya. Ben aslında var ya planlamıştım. Biraz az önce, az önce değil birkaç saat önce saat 7'de. Dedim ki şunları şunları yanıma alayım. Göstereyim. Ama gösteremem. Neyse. Ondan sonra onu sevdiğim mesela böyle işte hırkadır, şeydir, body'dir, bluzdur, bir şeydir, carttır, curttur olabilir. Ondan sonra böyle kulaklık olabilir. Böyle şeyleri takip edebilirsiniz. Favorileri ekleyebilirsiniz. Düştüğü an alabilirsiniz. Ki gerçi bu yani işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Yani gerçi 15 dakikadır konuşuyorum, işe yaramıyorsa yandım. Yarıyor. Böyle şeyler alabilirsiniz. İlla aşırı böyle pahalı olmasına gerek yok. Ondan sonra şapka alabilirsiniz ki bence şapka her iki cinsiyet için de inanılmaz güzel bir şey. Ondan sonra takı aynı şekilde işte böyle bilekliktir, yüzüktür, saattir, küpedir, piercingtir, bir şeydir ki hiçbirini takmadım. Maşallah bağ. Böyle doğal taş alabilirsiniz. Eğer enerjiye inanan bir insansa ya da elinde böyle fıçı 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 yapmayı seven bir insansa doğal taş alabilirsiniz. Çok saçma şeyler mi söylüyorum? Çok mu güzel şeyler söylüyorum? Şu an tam araftayım şöyle. Sonra telefon kılıfı alabilirsiniz. Bunlar benim ilk aklıma gelenler. İşte bu kadar. Sonra bir bakıyorum. Birazcık da aklıma gelmeyenlerden konuşayım. <gasps> Mesela benim 3 maymun biblom var. Aşırı seviyorum. Ben 3 maymun çok seviyorum. Küçüklüğümden beri çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Onlardan alırsın. Onları göster. Onların fotoğrafını hepsini çekeceğim. Mesela ben şöyle boş zaten. Şöyle çık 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 şuraya koyayım. Matarayı da şuraya koyayım. Daha getirmeyeyim. İşte bu kadar. Ya bir de küçük mesela böyle tatlı anahtarlıklar alabilirsiniz. Sonra cama gömlekler alabilirsiniz. Salaş salaş. Pantolon zinciri alabilirsiniz. Hala kullanan var mı bilmiyorum. İnşallah kullanan vardır. Ben kullanıyorum. <laughs> Tatlı tatlı kalemler alabilirsin. Onu gösterebilir miyim? Çok tatlıdır.
Böyle kalem başlığı da alabilirsiniz. Bu kalem başlığı ya böyle bir kalem başlığı alabilirsiniz. Her altına olur. Şöyle bir kalem alabilirsiniz. Mükemmel. Şöyle bir kalem de alabilirsiniz normal. Onu yanlışlıkla getirmişim. Bir de şöyle de alabilirsiniz. Yani ya bilmiyorum. Bence çok tatlı. Tatlı olan her şeyi alabilirsiniz. He. Mesela ben şimdi bakın. Bakayım. Şöyle bir ajanda da alabilirsiniz. Planlayıcılı. İşte o kadar. İnanılmaz sıkılıyorum şu an. Çünkü çekemiyorum. Olmuyor. İstediğim gibi hiçbir şey yolunda gitmiyor. Niye böyle oluyor ya? <gasps> Zippo çakmak alabilirsiniz. Bir şey diyeceğim, gerçekten Zippo çakmak alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Bu arada çok tatlı. Ya her şey çok tatlı diyorum da gerçekten Zippo çakmak inanılmaz. Adamın dibidir ya. <sighs> Bende bir tane var rahmetli dedemden kalma. Ben ya ölmeden önce vermişti ben seviyorum diye. Şu anda da çakmak koleksiyonum var. Yani ben alabilirsiniz. Böyle mesela koleksiyon yapıyorsa o koleksiyona ait parçalar alabilirsin. İşte ne bileyim puldur, peçetedir, poşettir, bir şeydir. <laughs> Bu arada bir şey anlatayım da birazcık gülün ya da üzülün, ne bileyim. Annem küçükken poşet koleksiyonu yapıyormuş. Böyle var ya değişik değişik anlatıyor, böyle şöyle vardı böyle vardı falan. Bir sürü var ya, aklınıza gelmeyecek şekilde poşetleri varmış. Böyle onları da büyük bir poşetin içine koymuş. <laughs> Ondan sonra onu da çekyatın altına koymuş. Çekyatı da çekmiş. Böyle çekemez. Şöyle kaldı. Ondan sonra <laughs> aradan uzun zaman geçmiş. Yeni poşet bulmayınca demek ki koymuyor. Aradan böyle birkaç hafta geçmiş. Ondan sonra <laughs> anlam üzüleyim mi ağlayayım. Gerçi ilk duyduğumda çok üzülmüştüm de sonradan çok gülüyorum anlatırken. <laughs> Bir de gece vurdu biliyor musunuz herhalde. Ben gece konuşurken çok gülüyorum. <laughs> Oh, sivilcelerim acıdı ya. Vurmayacağım bir daha. Şuraya vurayım, şuraya. <laughs> Ondan sonra bir gün yeni poşet ekleyecekmiş işte, tamam mı? Yeni poşet mi ekleyecekmiş, arkadaşına mı gösterecekmiş poşetlerini? Orayı tam anlayamadım. Hatırlayamadım. İşte bir gün neyse yeni poşet ekleyecek diyeyim. Yeni poşet ekleyecekken bir çekyatın altını bir açmış. Ortada poşet moşet yok. Niye biliyor musunuz? Anneannem hepsini kullanmış lazım oldukça. Ay tükürüğüm sıçradı. En nefret ettiğim şey ama şu an hiç nefret ettiğim. Anneannem hepsini kullanmış. Canım anneannem. Aşkım anneannem. <laughs> Nasıl bir vicdansın? Niye kullanmıyor? Gerçi anneannem haberi yok. Anne sen niye söylemiyorsun ya? Çekyatın altına koydukça koymuş. Koydukça koymuş. Anneannem de aldıkça almış. Aldıkça almış. <laughs> Böyle çekildim bugün ha. Öpüyorum, bay bay.